رب العالمين.
Hazreti Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mücella, musaffa, münevver, pak ruhu tayyibeleri ve ruhu saadetleri için, Ehli Beyt'in, ashab-ı kiramın, nebiler silsilesinin ervah-ı tayyibeleri için, Allah yolunda canlarını feda eylemiş muazzez şehitlerimizin aziz ruhları için, ahirete irtihal eylemiş, başta anne ve baba olmak üzere ab-ı ecdadımızın bir cümle geçmiş ehli imanın ervahı için, hakkına girmiş olduğumuz insanların ruhları için, dinimizin, imanımızın, vatanımızın, milletimizin, devletimizin ve tüm İslam aleminin selameti için, ümmet Muhammed'in sıhhat ve afiyeti için, İslam aleminin dirlik, birlik ve düzeni, alem-i İslam'ın içinde bulunduğu zor günlerin bir an önce bertaraf olması, nice mazlum kardeşlerimizin başlarındaki zulümlerin dinmesi ve tüm insanlığın kurtuluşu için dualarımızın kabulünü yaz, Allah rızası için birer Fatiha, üçer İhlas-ı Şerif okuyalım inşallah. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Çok kıymetli cemaatimiz, değerli müminler, Cenab-ı Hak gecemizi mübarek eylesin. Kılmış olduğumuz yatsı namazımızı, hasreten dualarımızı Yüce Mevla katında kabul eylesin. Cenab-ı Allah sohbetimizin inşallah tesirini üzerimizde, gönüllerimizde halk eylesin inşallah. Bizleri tekrar şöyle güzel bir ortamda, razı olduğu bir mecliste, asr-ı saadet sohbetinde bir araya getirdiğinden dolayı Yüce Mevlamıza sonsuz hamdü senalar, bize doğru yolu gösteren Efendimiz Aleyhisselam'a da salatu selamlar olsun kıymetli müminler. İmam Gazali Hazretlerinin gönül dünyasından yine hisseler alacağız. Onun Allah korkusuyla alakalı derlemiş olduğu sohbete devam ediyoruz. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardı. Kim ki Allah korkusundan ağlarsa o kimse süt memeye girmedikçe cehenneme girmez. Bir kimse Allah korkusundan ağlarsa, yani işlediği günaha utanıp ben ne yaptım, ben nasıl Rabbimin huzuruna çıkacağım diye endişe ederek gözyaşı dökerse Allah korkusundan, süt memeye girmedikçe o da cehenneme girmez. Nasıl ki memeden çıkan süt tekrar, böyle benzetmeler var. Kur'an'da da buyuruyor ki Allah Celle Celaluhu, deve iğne deliğinden girmedikçe kafir cehennemden çıkamaz. Devenin iğne deliğine girmesi mümkün mü? Yani mümkün olmayan bir şeyi göstererek aklımızda kalması için, kavramamız için örnekler veriyor. Peygamberimiz Aleyhisselam da bize bu müjdeyi veriyor. Süt memeye tekrar gireceği zaman ancak insan cehenneme girer ki bu da mümkün değil. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte bizim Allah korkusuyla her daim yaşamamız gerektiğini bize haber veriyor ki bir gün bir genç vefat edecek. Efendimiz Aleyhisselam'ı çağırıyorlar. Ya Resulallah, yanında bulunur musunuz diyorlar. Efendimiz de kendisi bir talepte bulunduğu zaman hiç kırmazmış. Böyle yeni cübbesini bile hemen verirmiş böyle Efendimiz Aleyhisselam. Yanına varmış, delikanlı zor nefes alıyor. Bir soru soruyor. Sen Rabbin hakkında ne düşünüyorsun? O da diyor ki genç sahabe, Ya Resulallah, günahlarımdan dolayı öyle utanıyorum ki, öyle sıkılıyorum ki, gitmeye yüzüm yok. Ancak Rabbimin de rahmetinden hiç ümidimi kesmedim. Böyle deyince o genç, Peygamber Aleyhisselam'ın yüzü tebessüme bürünüyor ve buyuruyor ki, sen bu niyetinle son nefesini verir, verirsen umduğuna nail, korktuğundan emin olursun. Umduğu Allah'ın rahmeti, korktuğu da günahları. O günahlarından emin olursun, korktuğu, umduğuna da nail olursun. Yani kıymetli müminler, Cenab-ı Allah katındaki düşüncelerimiz çok önemli. Allah hakkında ne düşünüyoruz biz? Öyle bir hadis-i şerif var ki, kulum diyor Cenab-ı Allah, ben kulumun zannı üzereyim.
Kutsi bir hadis-i şerif. Kulum beni nasıl düşünüyorsa ahirette beni öyle bulacaktır. Yakan Allah, azap eden Allah, öfkeli Allah, ateşi olan, cehennemi olan, azabı olan, azizin züntikam olan, intikam sahibi olan diye insan hep böyle tasavvur ederse Allah öyle karşısına çıkar. Ama Erhamur Rahimin, sonsuz merhamet sahibi, hayvanların bile kalbine yavrusunun merhametini koyan merhametin menbaı Allah. Bize de merhamet eder inşallah diye ümit ettiğimiz zaman inşallah kıymetli müminler Rabbimizin rahmetine nail oluruz. Nasıl zannediyorsak öyle Rabbimiz bizi karşılayacak. Kıyamet günü bir kişi huzura getirilir. Sevapları ile günahları karşılaştırılır. Fakat günahları ağır basar. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Bunun üzerine cezasının verilmesi emredilir. Bu arada kirpiklerinden bir tel dile gelir. Der ki kirpik, ey Rabbim, senin Resulün Hazreti Muhammed Mustafa aleyhisselam kim Allah korkusuyla ağlarsa Allah o gözü cehennem ateşine haram kılar buyurmuştu ya. Halbuki ben dünyadayken senin korkundan ağlamıştım. Cehenneme gitmesi karar verilen bir insanın kirpiği onun hakkında lehinde şahitlik ediyor. Ben şahidim diyor kibrik. Kirpik diyor ki senin korkundan ağlamıştı ya Rabbi bu gözler. Bunun üzerine Allahü Teala o kimseyi affeder. Dünyada sırf Rabbinin korkusundan ağlayan bir kirpik teli o kişinin azaptan kurtulmasına vesile olur. Cebrail aleyhisselam da falan kişi Allah korkusundan ağlayan bir kirpik telinin hürmetine cezadan kurtulmuş diye o mahşerde ilan eder. Aman ya Rabbi, şu ilana bakın. Falan kişi kirpiğinin şehadeti üzerine azaptan kurtulmuştur. Bu hadiseyi Peygamberimiz Aleyhisselam bize haber veriyor. Demek ki mahşer günü bu manzaralar olacak. O zaman bizler de ne yapmamız lazım? Tenhalarda, seher vakitlerinde Vel müstağfirine bil eshar. Allah'ın iyi kulları seher vakti istiğfar edenlerdir diye işte seher vakitlerinde gözyaşı dökmek lazım. Kıyamet günü olunca cehennem öyle bir kükrer ki bütün insanlar onun korkusundan dizüstü çökerler. Nitekim şanı yüce olan Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: ve sen ey Muhammed, Allahümme salli, her ümmeti diz çökmüş bir halde göreceksin. Her ümmet kitabının başına çağrılacak ve onlara şöyle denilecek: bugün dünyada yaptıklarınızın karşılığı verilecektir. Casiye suresi yirmi sekiz. Cehennem kükremiş, insanlar korkusundan yere çökmüş. İnsanlar cehenneme yaklaştıkları zaman onu öfkeden kükrer bir halde bulurlar. Öyle ki bu kükreyiş yürüyüşü beş yüz sene sürecek kadar bir uzaklıktan duyulur. Cehennemin o kükreyişi, o dehşeti, yürüyüşü beş yüz senelik bir uzaklıktan duyulur. Bu anda bütün insanlar, hatta peygamberler bile nefsi, nefsi diyerek kendi başlarının derdine düşerler. Fakat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nefsi, nefsi demez, ümmetim, ümmetim diye haykırır. Bu sırada cehennemden dağ kadar büyük bir ateş parçası çıkar. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti bu ateş parçasını def etmek ve uzaklaştırmak isteyerek namaz kılanlar, oruç tutanlar, doğruluktan ayrılmayanlar ve ihlaslı kişiler hakkı için geri git derler. Muhammed ümmeti orada namaz kılanlar için, oruç tutanlar için, doğruluktan ayrılmayanlar ve ihlaslı kulların hakkı için ey cehennem ateşi geri dön derler. Fakat o gitmez. Ateş geliyor. Bu arada Cebrail aleyhisselam seslenir. Ateş parçasının kastı ümmeti Muhammed'dir.
Sonra elinde bir bardak su ile gelir ve onu Peygamberimize sunar Cebrail. Ey Allah'ın Resulü der, al şu bardak suyu, o gelen ateşe serp. Peygamberimiz Aleyhisselam bu bir bardak suyu alır, ateşe serper. Ateş hemen söner. Sonra Cebrail Aleyhisselam der ki, buraya dikkat. Peygamberimiz Aleyhisselam Cebrail'e sorar. Ey Cebrail, bu su neydi? Cebrail der ki, ey Allah'ın Resulü, bu var ya bu senin ümmetinin asi olanları, günahkar olanlarının sırf Allah korkusu için akıttıkları gözyaşı. Şu anda bana ateşe döküp söndürmem için onu sana vermem Allah tarafından emredildi. Kimin gözyaşıymış? İhlaslı, samimi, Allah dostu insanların değil, günahlarından dolayı Allah korkusuyla ağlayanların gözyaşı mahşer günü toplanıp Allah Resulüne verilecek, cehennem ateşi onunla söndürülecekmiş buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Efendimiz şöyle dua ederlerdi Aleyhisselam. Allah'ım bana ölmeden önce senin korkundan ağlayan iki göz nasip eyle. Amin. Şu duaya bakar mısınız? Hiç duyduk mu böyle bir dua? Allah'ım bana ölmeden önce senin korkundan ağlayan iki göz nasip eyle. Peygamberin duası. Günahıma ağlamaz mı gözlerim? Bilmem gitti elimden ömrüm diye Allah dostları ağlarmış. Gene Peygamberimiz Aleyhisselam, hiçbir imanlı kişi yoktur ki sırf Allah korkusu sebebiyle gözünden sinek başı kadar, dikkat, sinek başı kadar bir yaş çıksın, bu yaş sıcak yanağını ıslatsın, o kimseye mümkün değildir cehennem ateşinin değmesi. Yeter ki dünya hayatında bir defa gözünden Allah korkusundan dolayı sinek başı kadar bir göz damlası çıksın diyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Demek ki Allah korkusu bu kadar mühim.
Anlatıldığına göre Muhammed İbni Münzir rahmetullah aleyh ağladığı zaman yüzünü ve sakalını gözyaşlarıyla yıkar ve şöyle derdi: İşittiğime göre gözyaşları değen yere cehennem ateşi değmezmiş. Nasıl ki abdest suyunun değdiği yere cehennem ateşi değmiyor ya, Ebu Hureyre Efendimiz kolunun tamamını yıkarmış. Normalde nereye kadar? Dirseklere kadar. Ama Ebu Hureyre Efendimiz kolunun omzuna kadar yıkarmış. Birisi görmüş. Ya e Ebu Hureyre, bu abdestte kol dirseklere kadar değil mi? Allah Resulü'nün abdest suyunun değdiği yere cehennem ateşi değmez dediğini duydum. Ben de bu yüzden uzatıyorum buraya kadar, buyurmuş Ebu Hureyre Efendimiz. Biz de mümkün mertebe böyle güzelce abdest almaya çalışalım. İşte büyük bir Allah dostu Muhammed bin Münzir Hazretleri, o da ne yaparmış? Ağladığı zaman gözyaşlarını böyle yüzüne, sakallarını ne yaparmış? Sürermiş. Çünkü Allah korkusundan ağlayan o gözyaşının değdiği yere cehennem ateşi değmiyormuş. Bütün bu anlatılanlar gösteriyor ki hakiki Müslüman Allah'tan, onun azabından endişelenmeli. Öyle keyfi bir şekilde işlediği günahlardan utanmadan, sıkılmadan, kendisine dert edinmeden gitmeyecek Müslüman. Ve nefsinin şehevi isteklerinden kaçınmalı. Nitekim Rabbimiz buyuruyor ki Naziat suresinde, artık kim nefsinin şehevi isteklerine uymuş, dünya hayatını tercih etmişse, işte muhakkak ki onu alevli bir ateş beklemektedir. Onun varacağı yer orasıdır. Fakat kim de Rabbinin makamından korkar, nefsini heva ve hevesinden uzaklaştırırsa, işte muhakkak o cennete varır, varacağı yer cennetin ta kendisidir. Şununla inşallah tamamlayalım. Her kim ki Allah'ın azabından kurtulup rahmetine gark olmak isterse, dünyanın meşakkatlerine sabretmeli ve Allah'ın men ettiği şeyleri yapmamalı.
Peygamberimiz aleyhisselam şöyle buyurur. Cennetlik kişiler cennete girdikleri zaman melekler onlara çeşit çeşit yemekler, rengarenk meyveler, güzel oturaklar ve yataklar, hulasa akla gelebilecek her türlü nimetleri o melekler cennettekilere getirirler. Bununla beraber bu cennetlik kişilerin halinde bir durgunluk, cennete girmişler, cennet nimetlerine ulaşmışlar ama hallerinde ne varmış? Bir durgunluk, yüzlerinde bir hayret emaresi vardır. Bunun üzerine Hazreti Allah buyurur: Ey kullarım, bu durgunluk ve hayret neye? Cennete girdiniz, nimetlerimle buluştunuz. Nedir bu durgunluğunuz? Burası öyle bir şey yeri mi ki durgun durgun duruyorsunuz? Cennetli kullar derler ki, bize bir vaadin vardı Allah'ım. Bize bir vaadin, bir sözün vardı. Onun vakti gelmedi. Allah meleklere emreder. Der ki, cennetlik kullarımın yüzlerinden perdeleri kaldırın. Allahu Ekber. Fakat melekler derler ki, ey Rabbimiz, onlar senin cemalini nasıl görebilirler? Onlar dünyada sana isyan etmişlerdi. Allah buyurur ki, kaldırın perdeleri. Onlar dünyada benim gösterdiğim ahlak esaslarına uydular, secde ettiler, bana kavuşmak arzusuyla gözyaşı döktüler. Allah'ın cemaline nasip olacak üç zümre kimmiş? Bir, ahlaklı insanlar. İki, secde edenler. Üç, Allah'a kavuşmak için gözyaşı dökenler. Bunun üzerine gözlerdeki perde kaldırılır. Cennetlik kişiler cemali ilahi görünce secdeye kapanırlar cennette. Allah buyurur ki, ey kullarım, başınızı secdeden kaldırın, çünkü burası ibadet yeri değildir. Burası izzet-ü ikram yeridir. Aman ya Rabbi.
Bu yüzden Hazreti Ali Efendimiz der ki, dünyada amel var, hesap yok. Ahirette hesap var, amel yok. İşte bura heybeyi doldurma zamanı, tarlayı ekme zamanı. Kabire girdikten sonra abdest yok, namaz yok, hiçbir şey yok. İşte bu vakti değerlendirmek lazım. Ne güzel Rabbimiz kaldırın başınızı secdeden, çünkü burası ibadet yeri değil, burası izzetü ikram yeridir. Sonra keyfiyetsiz olarak Hazreti Allah tecelli eder ve sevince gark olmaları için selam size ey kullarım der. Allah kullarına selam verir. Ben sizden razıyım, siz de benden razı mısınız der Allah. Dünyada Ebu Bekir'e sorduğu soruyu artık mahşer günü cennette bütün cennetliklere sorar. Ben sizden razıyım, siz benden razı mısınız? Cennetlik kullar derler ki, ey Rabbimiz, biz senden niye razı olmayalım ki? Sen bize hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir kimsenin hatırına gelmeyen nimetler verdin. İşte Allah'ın şu iki ayeti bu gerçeği hatırlatıyor. Değerli müminler, birincisi Beyyine suresi, bugün yatsı namazında ikinci rekatta okuduğum yer, diğeri de Yasin suresinden. Radiyallahu anhum ve radu an. Onların Rableri yanında mükafatları, altlarından ırmaklar akan adin cennetleridir. Hepsi orada ebedi ve devamlı kalacaklardır. Allah bunlardan razı olmuş, bunlar da Allah'tan razı olmuşlardır. İşte bu mutluluk Rabbinden korkanlara mahsustur. Yasin suresi de bu da çok merhametli Rablerinden bir selamdır. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Bu da merhametli Rablerinden bir selamdır. Allah sohbetimizi kabul eylesin. Şu ayeti kerime değerli müminler, bu ayetle Rabbim ölmeyi bize nasip eylesin. Son nefesimizde başımızda bir Yasin okuyan güzel bir insan ve bu ayet gelince de son nefes vermeyi nasip eylesin. Bu kime nasip oldu biliyor musunuz? Büyük dedemiz, ecdadımız Yavuz Sultan Selim Han'a nasip oldu. Kendi başında Hasan Efendi var.
Böyle mübareğin sırtından çıban çıkmış. Yavuzumuzun sırtından böyle bir çıban çıkmış. Çıban büyümüş, büyümüş, yara haline gelmiş ve bu kadar böyle kocaman bir delik açılmış sırtından, içi görünüyor. Ve Hasan Efendi bir söz söylemiş Yavuz'a, demiş ki, Sultanım, herhalde Rabbinize kavuşma vaktiniz geldi. Hasta yatağında bu söze o kadar öfkelenmiş ki Yavuz Sultan Selim Han, bizim neyimizi gördüğünde böyle söylersin ey Hasan demiş. Ne demek Rabbine kavuşmak? Biz kiminle beraberdik zaten demiş. Ki ölünce Allah'a kavuşacağız. Görüyor musun? Devamlı Allah'la beraber bir yaşantı. Hadi Yasin oku da demiş. Bir dinleyelim demiş ve Selamun beşinci sayfanın hemen başında Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetini o Vezir Hasan Efendi okuyunca Yavuz Sultan Selim Hazretleri son nefesini vermiş. Rahmet dolu Rabbinden selam olsun. Rabbim bize de böyle iman ile ölüm nasip eylesin. Ama imanla ölüm için ne gerekiyormuş? Her daim Allah'la beraber olmak. Yavuz olmak gerekiyor, Fatih olmak gerekiyor, Hüdayi olmak gerekiyor, Üftadı olmak gerekiyor muhterem müminler. Allah'la beraber insan niye harama bakar? İnsan niye eliyle kötülük işler, kötü işler yapar? Allah'ın kendinden artık uzaklaştırıp haşa bundan dolayı. Rabbim inşallah sohbetimizin tesirini daim eylesin. Şu kapıdan sonra hayatımıza yansımasını lütfeylesin. Tesirini halk eylesin. Rabbim sohbetlerimizde bol bol buluşmayı ve böyle güzellikleri dert edinmeyi hepimize nasip eylesin. Allah cümlenizden razı olsun efendim. Gecemiz mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.